<laughs> Gencolar, keyifler nasıl? Umarım iyidir. Benim gerçekten çok iyi. Neden diye soracak olursanız takipçilerim bilir arkadaşlar. Son videoda bir 10.000 lira para basmıştık. Yaklaşık 4500 lira gibi para kazandık. Son bir maçımız daha kaldı. Eğer Ukrayna İsveç maçında İsveç berabere kalırsa ya da kazanırsa bir buçuk lira daha falan arkadaşlar site bakiyemiz gelecek. Yaklaşık 17,5 lira falan para kazanmış olacağız. Müthiş ilerliyoruz ya. Gerçekten her şey böyle oturdu raylı rayına. Tıkır tıkır gidiyor arkadaşlar. Çok iyi para kazanıyoruz. Umarım değerlendiriyorsunuzdur. Arkadaşlar bu kasa katlama serilerini, işte kombinlerimi sizin için yapıyorum ama siz beğeni atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz, yorum atmıyorsunuz. Gerçekten bunları bekleyerek size yapıyorum. Eğer bunları yaparsanız kanalın büyümesine bir destek vermiş olursunuz. Gerçekten buna çok ihtiyacım var. Biliyorsunuz daha önceden Telegram gruplarında yapıyordum. Şimdi şeyde yapıyorum arkadaşlar. Burada YouTube'da yapıyorum. Yani sırf sizin kazanmanız için yapıyorum. Ben de kanalı büyüteyim amaçlı yapıyorum bunları. Gerçekten hani like atarsanız çok sevinirim. Hemen arkadaşlar ne yaptık onu göstereyim ben size. Şöyle tüm bahislerden gelelim. Böyle 22'sinden itibaren göstereyim arkadaşlar. Öyle bir şu 50 lirayı saymazsak bugün bir canlı attım şöyle. Şu maçı bekliyorum. Eğer gelirse bu da tertemiz para alacak. 381 lira, 1381 lira para gelecek oradan da. Bakar mısınız arkadaşlar? 14.732 lira. Yani toplamda 10.000 TL basmıştık bu kupona arkadaşlar. 4732 lira kazandık. Yani baktığınızda müthiş ilerliyoruz. Şuraya serimize bakın arkadaşlar. Gerçekten müthiş ilerliyoruz. Çok iyi para kazanıyoruz. Umarım değerlendiriyorsunuzdur arkadaşlar. Ben değerlendiriyorum yani siz de görüyorsunuz. Güzel güzel ilerliyoruz. Bugün yine sizin için 3 tane maç seçtim. Biliyorsunuz bugün 2-1 Euro 2020 maçları yok arkadaşlar 30 Haziran için. İlk olarak ben Molde maçından başlayacağım. Bugün arkadaşlar birazcık daha küçük atacağım. Büyük atmayacağım. Çünkü güzel kazanç elde ettik. Güzel kazancın yanında biliyorsunuz bugün Norveç Ligi'nin maçları var. Norveç Ligi'nde hani birazcık sıkıntılar olabilir diye birazcık daha küçük atacağım arkadaşlar. Onları da göstereceğim şimdi size hangi tarihlere yöneleceğim arkadaşlar. İlk olarak ben Molde'den bahsedeceğim. Arkadaşlar Molde'yi biliyor musunuz bilmiyorum, yani takip ediyor musunuz bilmiyorum ama Molde iyi bir takım, güzel bir takım. En son şampiyon Bodo'yu yendiler ilk, kendi evinde.
2-0 gibi net bir galibiyetle. Baktığınızda arkadaşlar Molde şu ana kadar çıktığı tüm maçlarda sadece bir tanesinde 1.5 üst atamamışlar. Bunun dışında her maçta arkadaşlar 1.5 üst atmışlar. Yani 2 gol atmışlar. Ben bu karşılaşmada da kötü olan bir Strømsgodset'e karşı arkadaşlar. Yani kötü değil aslında. İyi bir takım Strømsgodset de. Yani en son bir Bodo'dan biliyorsunuz 7 tane yemişti. Bodo'dan 7 yiyen bence Molde'den de 2 yer diye düşünüyorum ben. Molde'nin arkadaşlar toplam golüne ben 1.5 üst gireceğim. Mantıklı duruyor, bu şekilde arkadaşlar değerlendireceğim. Bunun dışında Viking Stabæk maçından bahsedeceğim. Hemen onu da getirelim. Arkadaşlar biliyorsunuz Viking'i eğer Norveç Ligi olursa her zaman alıyoruz. Ben alıyorum yani 1.5 üst oynuyorum. Burada da yine 1.5 üst oynayacağım. Çünkü Viking'in maçları arkadaşlar belli olmuyor. Kazanıyor da, yeniliyor da ama hani genel olarak bol gollü yenilgiler ya da bol gollü kazanmalar oluyor. Bu karşılaşmada da arkadaşlar karşınıza baktığınızda son Stabæk var. Stabæk de çok fazla gol yiyen takımlardan bir tanesi ve şu an çok kötü bir serideler. Açıkçası Viking eğer gününde olursa ben belki 4 tane, belki 5 tane atacağını düşünüyorum şeye karşı. Stabæk'e karşı. Gerçekten bol gollü bir mücadele bizi bekliyor. İstiyorsanız siz de arkadaşlar bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ben 1.5 üst şeklinde değerlendireceğim bu karşılaşmayı. Güzel olarak karşımıza çıkıyor. Ben beğendim arkadaşlar. Nereden baksanız 1.50 oranımız oluyor. Ben buna yaklaşık 750 lira para basacağım. Şu şekilde 750 lira bastığımızda 1122 lira yapıyor. Nereden baksanız 350 lira gibi, 370 lira gibi bir kazancımız olacak. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ben de bu şekilde değerlendireceğim. Daha sonra Bodo maçından bahsedeceğim. Bodo arkadaşlar biliyorsunuz son karşılaşmasında Molde'ye karşı yenilmişti ve bir sürpriz yaptı açıkçası. Neden diye soracak olursanız Bodo arkadaşlar son şampiyon ve iyi oynayan bir takım ama Molde'ye yenilmesi gerçekten kimseye beklemiyordu. En azından böyle gol atabileceğini bekliyordu Bodo'nun ama Bodo ilginç işler yaptı ve kazanamadı yani karşılaşmayı. Molde çatır çutur oynadı o karşılaşmada ve bildiğiniz Bodo'yu mahvetti yani. Olsun arkadaşlar. Ondan sonra hani biliyorsunuz Bodo Stabæk maçına çıktı. Ondan da 4-1 yenmişti. Yani Bodo gününde olursa arkadaşlar atıyor. Genel olarak atıyor. Yani Molde'ye karşı atamamıştı. Şimdi karşılarına çok fazla gol yiyen bir şey var. Sandefjord var.
Arkadaşlar ben golvar115.com'da oynuyorum. Biliyorsunuz bu golvar115.com'da güzel bir tercih buldum ben Bodo için. Siz de istiyorsanız bunu değerlendirebilirsiniz. Farklı sitelerde yok açıkçası böyle bir tercih. Biliyorsunuz bir de golvar115.com güzel bir şey veriyor arkadaşlar. Oran veriyor bize. Hani 1.5 üstün oranı falan açıkçası baktığınızda 1.02 oran bulursunuz diğer karşılaşmalarda. Burada 1.20, 1.19 oran falan veriyor. Yani buna 1000 lira bastığınız arkadaşlar 200 lira fark ediyor. Bu yüzden ben açıkçası Golvar 115'te oynuyorum. Siz de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Dediğim gibi hani şu şekilde arkadaşlar Golvar 115'te kombolara girdiğimizde ben maçın kesinlikle arkadaşlar 1.5 üst biteceğini düşünüyorum. Toplam gollerin 1.5 üst olacağını düşünüyorum. Ve bir şekilde arkadaşlar Bodo'nun ya kazanacağını düşünüyorum ya da berabere kalacağını düşünüyorum. Aslında kazanacağını düşünüyorum. Ama ben bunu kasa maçı yapacağım için arkadaşlar hani beraberlik de olur, kazanır da olur ve üst seçeneğini arkadaşlar bu şekilde kombolarak oynayacağım. Baktığınızda 1.35 oranı var, gerçekten güzel bir oran. Ben karşı teklifini de alacağım golvar115.com'un. Biliyorsunuz böyle bir de şeyi var bize. 1.39 oran veriyor. Bunu arkadaşlar 1000 lira bastığımızda totalde 391 lira gibi bir kazanç elde ediyoruz. Ben bu tercihimi de yapacağım. Bu şekilde oynayacağım arkadaşlar. Bugünkü maçlarımız da bu kadardı. Umarım yine kazanırız diyorum. Ben bu maçlara da inanıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere.